Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten güvercin sever camiasına selam olsun. Arkadaşlar bu haftaki yapacağımız canlı mezat Mardin Şenyurt'tan getirdiğimiz Feyzullah Akgül abimizin kuşların devamıdır. Kimisini biz hiç yayına sunmadık. Kimisini de biz sahiplerine de ücreti gelmeyen kuşları biz size sunacağız. Ee, arkadaşlar yapacağımız canlı mezatta sizlere göstereceğim kuşlar zaten daha önce videolarını paylaşmışım. Ki zaten Feyzullah Akgül abimizi dünya tanıyor. Ben bizzat kendim de bu kuşlardan uçurup oynatmışım. Kapımda da mevcuttur arkadaşlar. Ve yayın esnasında bir de gerek biraz da kendi kuşlarımızdan bir de sürpriz kuşlarımızdan sizlere hobidaşlarına sunacağız. Amacımız sizlere bilindik kuşları en güzelini sahiplendirmektir. Aynı şekilde getirdiğimiz hazır kuşların devamı bizde mevcut. Fazla video uzamasın. Bismillah diye başlayalım. Meşhur boz beneklerden dişimiz, bu dişimiz yarıda kalmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erkeğe çok sesli, çok süratli, özellikle hızlı ve pratik kanat çalıştıran kuş soranlar. Biz bu takımı bilerek en sona bıraktık. Erkek hazır, baş yedeği kanadını keseceksiniz veya bu kanatla uçurabilirsiniz. Çok seferli, yirmi yirmi beş metre altı ek taklalı muazzam hazır bir erkek. Dişisi de yarıda kalmış. Alan uçuracak arkadaşlar. Özellikle bu gökbenekli erkeği uçurun. Dişi de yarıda kalmış. Erkeğimiz hazır. Kuşlar da biraz yemlidir. Altı ek taklayla yirmiden fazla seferi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Takım gök benekli erkek ile boz benekli dişi. Bilginiz olsun. Erkek baş yedeğini daha değiştirmemiş. Biz bu takımı yayına sunmamıştık arkadaşlar. Böyle bir çift. Kuşların devamını getirelim. Tabi bunların değeri gelmez de yine kalır arkadaşlar. Hedefimiz iyi kuş. Arkadaşlar yine Feyzullah abimizin meşhur dumanlardan dumanlı erkek sökük değil. Daha doğrusu kuş kümes oyunu açmış. Dişi uçup oynamış. Nefes verirseniz yine uçup oynar. Dişimiz hazır. Hazır kuş sadece nefessizdir. Hedefimiz sizlere kaliteli kuş sunmak.
Dumanla dişi. Kuş cici baş falan değil. Tavana değdi. Kafasına beyaz bir şey olmaz. Hedefimiz sizlere en iyisi sunmak arkadaşlar. Şöyle iki takım. Bu da dumanlı dişi hazır kuş. Nefese ihtiyacı var. Arkadaşlar beneklerden devam serisi. Bunlar da benekli familyasından sökük değiller. Özellikle röportajda şu takımı kime verirsen ver altına yavru uçursunlar. Sonuna kadar arkasındayım dediği iki kuştur. Bunlar sökük değil arkadaşlar. Böyle hızlı kanat çalıştıran altı yedi taklalı. Gel abi. Şöyle benek kuşlar. Böyle dikkat edeyim. Dişi, bu takım bizim yanımızda yumurta etmiş dişi. Zaten dişi erkek fotokopi. Maşallah. Maşallah. Şöyle abi. Bunlar çok uzun metrajlıdır arkadaşlar. Benekli kuşlar. Arkadaşlar bu dişiyi biz Suriye tarafından getirdik. Suriye olan bölümünden getirdik. Bu erkeği de burada bizim bir arkadaşımızdan biz sahiplendirdik. Sahiplendik bu dişi için. Takım paslı. Dişi de söküktür arkadaşlar. Şöyle takımlamışız. Bilginiz olsun. Paslı olarak, paslı meraklı olan. Gel. Gel abi. Arkadaşlar. Bu değil. Ha budur. Aynı şekil gök beneklerin devamına dişisi boz benekli bu kuşlar bir familyadır. Erkek yarıda kalmış. Dişi de sökmemiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu benekli kuşlar, bunlar hepsi aynı kuş. Bilginiz olsun. Feyzullah abinindir. Çok seferli, altıya taklalı, uzun metrajlı kuşlar. Gel abi. Arkadaşlar alan baş damızlık yapsın. Özellikle kim bu iki kuş alırsa çoğu üzerine dursun. Altından yavru uçursun arkadaşlar. Dumanlı erkek yarıda kalmış. Bu da hava oyunu, hava oyundadır. Özellikle bu takımı da uçurabilirsiniz. Özellikle bunu da uçurabilirsiniz. Kuşlar gençtir. Altından da yavru uçurabilirsiniz arkadaşlar. Kendileri de uçurabilir. Devamını getirebilirsiniz.
Erkeğin kanadını göster.
Abi bu kuşu severek besleyin.
Kanat severler.
Bu kuşun devamını getirin arkadaşlar. Kuş gençtir zaten. Maşallah el ayağına bak.
Şöyle. Maşallah. Geç. Arkadaşlar bu ikisi yuva kardeşidir. Ak kuyruktur. Ee, bu erkek tektir. Bir dakika onu yapacağım. Burada iki tane dişimiz fazla var. Biz bu dişi, bu erkek hazır kuştur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece nefes vereceksiniz. İsterseniz kupaya atabilirsiniz. Altıya taklalı uzun metrajlı bir erkek, devasa bir erkek. Özellikle bakın bu erkeği uçurabilirsiniz. Bu dişi de yine aynı şekilde uçup oynamış. Ben bunları böyle takımlıyorum. Aynı kümesin kuşudurlar. Dumanlı erkeğe bu dişi, bu dumanlı erkeğe bu boz dişiyi ben takımladım. Yine Feyzullah abinin kuşlarıdırlar. Dileyen ikisini de uçurabilir. Erkek kuşturlar. Erkek hazırdır. Dişi de uçup oynamış. Dileyen uçurabilir. Dileyen de damızlık yapıp alttan yavru uçurabilir arkadaşlar. Aynı fazla dişi isteyenler, bu dişimiz de söküktür, yerde kalandır. Yine Feyzullah abimizin yanından getirdiğimiz dişidir. Fazla dişi ister uçurursunuz, ister oyna altından yavru uçurursunuz. Arkadaşlar bu iki kuşumuz yuva kardeşidir. İkisi de ak kuyruktur. Bunlar sökük değiller arkadaşlar. Bunların değeri gelmemiştir, vermemiştik. İsterseniz uçurursunuz, isterseniz kuşlarınıza vurursunuz. İkisi de dişidir. Bunlar yuva kardeşidir. Ak kuyruk, full ak kuyruk. Bir de bu da bıyıklı. Maşallah. Bunlar ikisi yuva kardeşi dişidir. Çek abi. Pasta erkek hariç bunları biz Feyzullah abinin yanından getirdiğimiz kuşlardır. Kimin devam, kimin değeri gelmişti, gelmemişti, vermemişiz. Kimi de biz kamerada göstermedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları biz siz değerli arkadaşlarımıza mezata sunacağız. Arkadaşlar bu dişimiz hazır. Uçup oynayandır. Diyarbakır'ın kuşudur arkadaşlar. Yerde alan kuşudur. Diyarbakır'da bir kardeşimizindir. Geçen hafta e, biz bu kuşların devamını getirmiştik. Bir kardeşimiz getirdi. Bir mahkum kardeşimizin kuşudur. Yine aynı o kümesin kuşudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları biz sahiplendirmiştik. Değeri gelmemişti, göndermemiştik arkadaşlar. Daha doğrusu parası gelmemişti, biz göndermemiştik. Arkadaşımızı deşifre etmiyorum. Olur da dünya haliyle normaldir. Erkek hava oyundadır. Arap perçemi. Arap severler. İşimiz de yerde uçan hazır arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlar. Çek bunları da yakından. Dişimiz hazır. Perçinli Arap erkek hava oyunu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir çift beyaz perdeli var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar sökük değiller. Erkek, dişi, yavru kızması da yeni eşe geliyorlar. Ayakları full. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayağını da göstereyim size. Evet. Şöyle bir hava oyunda olan cıplak erkeğimiz var. Kuş başlayandır, alıp devamını getirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu çıplak erkeğe perdeli bir dişi eşlemişiz arkadaşlar. Bu da perdeli full. Ördek ayak.
Bırak bırak. Bırak. Getir bırak.
Gel abi.
Bırak bırak.
Maksat ayakları görünsün diye ben yine bırakayım, siz görün. Bunu böyle takımlamışım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu bırakayım buraya. Bir fazla uzamasın. Perdeli bozkırı dişi ile çıplak erkek. Biz takımlamış. İkisi de Arap kuşudur. Bilginiz olsun. Bu erkeğimiz söküktür arkadaşlar. Arkadaşlar fazla video uzamasın. Bu gördüğünüz güzel kuşlarla çoğunlukla Feyzullah Akgül abimizin ve sürpriz kuşlarımızla pazartesi akşamı saat yirmi birde Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalında sizleri arkadaşlarımıza sunacağız. Bütün güversever camiasına sesleniyorum. Feyzullah Akgül'ün kuşlarını alın, besleyin. Severek besleyin. Altından yavru uçurun. Uçurun dediğimiz kuşu uçurun. Altından da yavru uçurun dediğimiz kuştan da yavru uçurun. Bak yine diyorum, ben kendi kapımdan vallahi adamın kuşunu besliyorum. Uçurup oynatıyorum da. Hepinize tavsiye ederim. Esen kalın, güzel kalın. Allah'a emanetsiniz. Yavaş yavaş.